Merhaba sevgili dostlarım. Bugünkü konumuz koku. Koku, koku duyumuz, biliyor musunuz ki bizde zihnimizde anılar bölümümüzde çalışır. Koku, koku duyumuz yok olduğunda anılar bölümümüz de bir anda kaybolur. Bizim maneviyatımız da çok derinden ilgilidir. Ama bir de çok önemli bir konu var ki akıl sır ermez. Koku, yani dışarıdan aldığımız o kimyasal kokular nefesimizde, solunum sistemimizde çok ağır bir etkiye sahip. Aklınıza gelebilecek her türlü araştırmayı bununla ilgili yapabilirsiniz. Kokuların hem maneviyatımızla, hafızamız yani anılar kısmımızla, hem e, solunum sistemimizle, hem ciğerlerimizle ve bütün yaşam sistemimizle çok derinden etkili e, bir durum. Dışarıdan aldığınız o kimyasallar yerine siz kendi solunum sisteminizin, saf oksijen sisteminizi aldığınızda koku duyunuz tekrardan yerine gelecek. Çok daha hassas koku, koku almaya başlayacaksınız. Bu kimyasallar yerine solunum sisteminizi iyileştireceksiniz. Solunum sistemiyle içeriye gelen oksijen nereye gidiyor? Hücrelerimize, organlarımıza, değil mi? Düşünce sistemimize, duygu sistemimize, aklınıza gelebilecek her türlü yere sirayet ediyor. İstemez misiniz ki saf oksijen alasınız? İstemez misiniz ki ciğerleriniz şöyle bir rahat etsin, güçlensin, bütün o kas sistemimiz güçlensin, değil mi? Kas sistemimize varana kadar o kimyasal kokular maalesef ki bizi etki altında tutar. Siz o sıktığınızda kimyasalları ya da kullandığınızda o kimyasallar solunum sisteminizin üstünde şu etki yaratıyor. Ağırlaştırıyor. Farz edin bu solunum, koku geliyor, ağırlaştırıyor, ağırlaştırıyor. İnanmayacaksınız ama nefes alamaz, nefes darlığı yaşar hale geliyorsunuz. Mesela bakın, nefes darlığı yaşayanlar, biraz astım yaşayanlar, koa yaşayanlar koku hiç sevmezler. Onların yanında koku, parfüm, herhangi bir şey olsun istemezler. Benim annem de mesela astım, e, koku ve o, o, o tip şeyleri hiç e, şey yapamıyor, tolere edemiyor sistemi, solunum sistemi tolere edemiyor. Ben hemen şöyle kala kalıyor, değil mi? Şimdiden önlem almak için bu kimyasal kokuları hayatınızdan şöyle bir rahat bırakın. Olabildiğince uzaklaştırın, solunum sisteminizi açın, bütün sisteminiz, hücreleriniz, organlarınız yeniden canlansın. Aynı zamanda şimdi aklıma geldiği için söylüyorum, vücudumuzun asit baz dengesini bozuyor. Kimyasını bozuyor. Gerçek söylüyorum. Kimyamızı bozuyor. O dışarıdan aldığımız karışık kimyalı kokular ya da e, basaladığımız karışık kimyalı kokular bizim kendi öz varlığımızdaki kimyamızı bozuyor. E, hafızamızı bozduğuna göre hafıza bizim öz varlığımızdaki kimyamız değil mi?
Biz hafızamızla, yani e, anılarımızla, anılar nerede? Hafıza bölümünde. Anılarımızla, geçmiştekilerle, e, şimdiki oluşturduğumuz durumla birlikte yaşamıyor muyuz? E, anılar kısmını bozuyorsa bu koku durumu, demek ki onu bizim saf haliyle yeniden ele alıp, yeniden tamir edip, yeniden inşa edip, yeniden kendi öz varlığımızla bütünleştirip bir oluşum haline sokmamız gerekiyor. Görüşmek üzere. Benimle kalın, terapötik nefeste kalın ve lütfen nefesinizin içinde kalın. Hoşça kalın.